Evet, herkese merhabalar. Bugün Türkiye Ligi'nde şampiyonun belli olacağı bir gün. Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin çekişmiş olduğu bu ligde Beşiktaş'ın mükemmel azmi, mükemmel istikrarı, mükemmel istekliliğiyle lider götürdüğümüz bu ligde türlü türlü oyunlar, türlü türlü yalanlar ve beIN Sport işbirliğiyle Galatasaray'la Fenerbahçe'nin ligde tutulması bizleri çok üzdü. Ancak bizim sakatlarımız oldu. Bizim taraftarsız oynadığımız pandemi günlerimiz oldu. Bizim yalnız kaldığımız koronalı hastalarımız oldu. Ama yılmadık. Ama bırakmadık. Hakemlere karşı, medyaya karşı ve fütursuz sosyal medya klavye çocuklarına karşı Beşiktaş dik durdu. Hakkıyla, şerefiyle ve inanarak şampiyon olacak bu akşam. Evet. Beşiktaş'ım inanarak şampiyon olacak. İnanarak. Bugün gönlümüzden geçen tek bir skor sıfır iki Beşiktaş'ın kazanmasıdır. Gerisi de teferruattır. Haydi Kara Kartal. Yıllardır, otuz yedi senedir, doğduğumuzdan beri senin yanındaydık. Kazanacaksın. Başaracaksın. Bizler için.